İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Sizler için hem üzücü hem de sevindirici bir haberim var. Evet arkadaşlar, sizi hem üzecek hem de sevindirecek bu şeyi anlatmak için sabırsızlanıyorum. Şu anda oturup yemek yiyen ve dikkatlice beni izleyenlerin %99'u için afiyet olsun. Siz zaten abone oldunuz, videoları beğendiniz ve yorum yaptınız. %99'unuz sadece akciğerin yarısı ve diyaframın yarısı ile nefes alıyor. Sadece bir akciğeriniz çalışıyor. Diğerini ne yazık ki kullanmıyorsunuz. Bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ama iyi bir haberimiz var. Bugün bu durumu sizinle düzelteceğiz. Ve bu konuda bize bu üç karakter yardımcı olacak. Bunların canlı çizgi film karakterleri olduğunu düşünebilirsiniz ama hayır. Bunlar gayet güvenilir, şematik ve tabii ki fotoğrafik doğrulukla tasvir edilmiş 3 insan anatomisi. Her birinde bir diyafram var. Eğer bilmiyorsanız diyafram bir solunum kasıdır. İşte buradaki düz kas her nefes alışverişinde çalışır. Onun sayesinde nefes alırız diyebiliriz. Ama aynı zamanda yardımcı solunum kasları da var. Yardımcı bir kas çalışmayı durdursa bile nefes alabiliriz. Ancak diyafram iki taraftan da çalışmayı bırakırsa nefes alamayız. Valhalla'ya gidip bizon avlarız. Evet arkadaşlar, diyafram burada da yeterince iyi gösterilmiş. Göğüs kafesinin alt kısmında yer alıyor. Ve burada gördüğünüz gibi muhtemelen fark ettiniz. Burada da 3 tane bu tür oluşum var. Bu zaten tahmin ettiğiniz gibi diyaframın çalışmayı durdurmasına yol açan faktörlerdir. 3 kardeş ve 3 Tatar böreği: İldar, İlham, İldus. Onlardan birinin küçük göğüs kası kaburgalarını düzgün bir şekilde yönetmesine ve Tataristan'ın temiz dağ havasını solumasına izin vermiyor. İşte burada karın kasının kırpılmış bir parçası da ata binmesini engelliyor. Ve işte burada üçüncü kardeş. Onun bel altı kasında sorunlar var. Bu da diyaframın çalışmasını engelliyor. Evet arkadaşlar, 3 faktör, 3 kardeş, 3 felaket. Nasıl yardımcı olabiliriz? Yardım zaten yola çıktı. Üzülmeyin.
İşte diyafram sadece bir kas değil, bir solunum kası. Bunu unutmayın. Her nefes alışverişimizde akciğerlerimizi genişletir. Çocuk ansiklopedilerini okuduysanız orada ne yazar? Akciğerler açılırsa genişlik, alan bir futbol sahası boyutlarını alır. Bu yüzden eğer diyaframınızın bir yarısı çalışmıyorsa artık bir futbol sahanız olmaz. Bu en fazla minyatür futbol sahası ya da hokey sahası olur. Maksimum hava almak ve kullanmak için bir futbol sahasına ihtiyacımız var. Yoksa kirlenen havayı burundan çıkarmalıyız. Öyleyse arkadaşlar, gözlerinizden görüyorum, diyaframınızı genişletmek istiyorsunuz. Akciğerlerinizi tam güçle genişletmek istiyorsunuz. Temiz havamızı tam değerinde soluyabilmek için ama kim yazın? Kış için diyorum. Videoyu yazın izliyorsanız kışı bekleyin, kışın nefes alın. Bu üç suçlu kasın her biri ayrı ayrı ya da hep birlikte size engel olabilir. Bu mümkün. Bu yüzden şimdi sizinle birlikte yapacağımız bu üç hareketi yaşam hareketleri olarak adlandıralım. Çünkü bize hayat sağlayacaklar. Örneğin bir akciğerle 100 yıl yaşarsanız, iki akciğerle 200 yıl yaşarsınız. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yapacağımız şeyler sayesinde ciğerlerimiz sonunda tam kapasiteyle nefes alabilecek. Buharlı tren gibi. İlk olarak ele alacağımız şey küçük göğüs kası. Peki neden kısalmış? Genellikle bir tarafı diğerinden daha kısa olur. Eğer sağ elinizle yemek yerseniz, önemli olan yazı yazmak değil, sağ elinizle yemek yemeniz ve bu hareketi daha enerjik yaparsanız küçük göğüs kasınız kısalır. Ancak genellikle sağ tarafta kısalır ve bu nüfusun %95'inde hangi eliyle yazdıklarından bağımsız olarak geçerlidir. Sol eliyle yemek yiyen ve yazanlarda her iki tarafta da görülebilir. Ama nedense sağ her zaman kısa kalır. İç ve dış eğik kas için aynı şekilde sağ taraf ve bel kası için tahmin ettiğiniz gibi genellikle sağ taraf kısa olur. Ancak her iki taraf sağ ve sol da kısa olabilir. Neden böyle? Bilenler yorumlara yazsın. Sol eliyle yazan, sol eliyle yemek yiyen, sol eliyle selam veren kişiler için bile neden hep sağ taraftaki kaslar kısa? Haydi ne düşündüğünüzü, bildiklerinizi yorumlara yazın. Neler yazmışsınız okuyup görelim. İşte küçük göğüs kası. Buna ne yapmalı? Topu alıyoruz, buraya koyuyoruz. Duvara yakın duruyoruz ya da yatıyoruz. Ama yatarsam ne yaptığımı göremezsiniz. Yatıyormuş gibi yaptım ve duvara yakın durdum.
Şimdi göreviniz bu topu bu hareketle aşağıya doğru kas boyunca yuvarlamak ve burada gevşetmek. Bunu neden yapıyoruz? Kaburgalarınızın nefes alabilmesi, nefes alırken ve nefes verirken hareket edebilmesi için. Ve ilginç bir soru daha. Haydi söyleyin bakalım, diyaframın hangi yarısı çalışır? Sağ mı yoksa sol mu? Yıl sonunda bu sorunun yanıtını vereceğim. Normal bir top aldık, buraya koyduk. Yıkamayacağımız kadar sağlam bir duvar bulduk. İşte böyle hareket ediyorsunuz. Hastalıklı noktayı bulduk, durabiliriz. Çok acımasına gerek yok. Dikkatlice yapın. Eğer böyle yukarı aşağı yaparsanız bu da iyi. Önemli olan ayaklarınızın yorulmaması. Ve işte böyle tüm göğüs kasını çalıştırıyorsunuz. Özellikle deltoid ve göğüs kasları arasındaki bu bölümü. İşte böyle çalıştık, dikkatlice masaj yaptık, spazmı giderdik. Hasta noktayı bulduysanız sadece üzerine bastırın. İşte böyle. 1-2 dakika boyunca tutuyoruz. Ama çok ağrı olursa bırakın. Hafif bir rahatsızlık olmalı. Ardından nefes alışverişinizdeki değişiklikleri fark edeceksiniz. Hafifçe sanki buraya taze hava girmeye başlamış ve buradan taze olmayan hava çıkmaya başlamış gibi. İşte bu birincisiydi. İkincisi eğik kaslar, işte burada dış ve iç. Ve bu kaslar kısalırken kaburgaların bir kısmı pozisyonunu değiştirir ve hareket etmeyi durdurur. Ne yapmamız gerekiyor? Onları gevşetmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Sadece gevşetmekle kalmayacağız. Şimdi sizinle diyafram üzerinde çalışacağız. Topu bırakmayın, acele etmeyin. İşte bu yeri işleyin. Burada kaburgalar ve pelvis arasında, işte bu yerde, eğik kasların bulunduğu yerde ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Topu duvara böyle koyun. Aynı duvarı kullanın çünkü duvar kağıdı bu hareketle zaten mahvolacak. Misafirlikteyseniz boş verin ama kendi evinizde aynı yerde yapın. Evim hanımı kızacak. Adam fark etmeyecek ama karısı kızacak. Yine duvar kağıtlarını topunla mahvediyorsun diyecek. Sadece bir tadilat yaptık. Sizi evden atacak ve sağlıklı akciğerleriniz ve diyaframınızla sokakta yaşayacaksınız. Buna gerek yok. Bu yüzden kimse görmeden yapın. Evet, çalıştık. Buraya masaj yaptık. Ama hepsi bu değil. Daha sonra ne mi yapacağız?
Daha sonra bir rulo alıyorsunuz. Herhangi bir yastık olabilir ya da bir battaniyeyi böyle katlayabilirsiniz ve böyle koyun. Ve eğer sağ tarafta bir top ile masaj yaptıysak o zaman sol tarafımıza yatıyoruz. Ruloyu alt kaburgaların altına yerleştiriyoruz. Alt kaburgalar işte burada. Bu şekilde yattık. Elimizi buraya koyduk. Bacağınızı düzleştirdik. Biraz uzattık. Ve şimdi aynı anda elle yukarı çekiyoruz ve ayağımızı aşağı doğru çekiyoruz. Bu pozisyonda gerdiniz ve rahatladınız. Bir kez daha gerin ve rahatlayın. Bu eli buraya koyabilirsiniz. Sadece kıyafetimin kalkmaması için tutuyorum. İşte karın kasları. 3 set, 10 tekrar. Sırada bel kası var. Bel kası diyaframı niçin etkiler? Anatomik bir resme bakarsanız orada bel ve sakrum kasını göreceksiniz. İşte tam buradan geçer, diyaframın yanından böyle geçer. Ve kendi gerilimi, kendi kısaltmasıyla bel bölümünün pozisyonunu değiştirir ve onun arkasında tüm omurgayı kuyruk sokumunu dahil ederek döndürür. Örneğin sağ bel kasım kısaltılırsa kuyruk sokumum buraya dönecek. Bu diyaframda da yansıyacak ama hangi tarafı nefes almayacak? Bana söyleyin ya da dinleyin. Sağ kasık kısaltılacak ve sol diyaframınız nefes almayacak. İşte böyle. Buradan ne kadar nefes almaya çalışırsanız çalışın, sağ tarafınızı gevşetmedikçe sol diyaframınız nefes alamaz. Ne yapmalıyız arkadaşlar? Şimdi sizinle nasıl kasık kasımızı gevşetelim? İşte burası ilginç. Sadece böyle gevşetemezsiniz. Sağ tarafın gevşemesi için sol kasımıza yük vermemiz gerekiyor. Önce sol tarafa yük veririz, sonra sağ tarafı gevşetiriz. Bel kasını yüklememize izin veren en kolay egzersiz sırt üstü yatmaktır.
Bacaklarınızı kaldırın ve sadece bırakın. Bu en kolay, en başlangıç egzersizidir. Daha fazla yük için bacağınızı hafifçe yana açın. Bu şekilde daha fazla yüklenir. Yeterli mi yoksa daha mı istersiniz? Bacağınızı diğer bacağınızın üzerine koyun ve bu pozisyonda kaldırmayı deneyin. Burada biraz daha zor olacak. Bel kasları daha fazla yüklenir. Bu genellikle sağ kasın yükünü hafifletmek için yeterlidir. Şimdi sağ tarafı biraz gerdirme zamanı. Bunu nasıl yaparız? Yine duvar. Duvara yaklaşın. Önce iki noktanızı bulun. İşte burada. Birinci seçenek, sadece bir ayağınızı öne koyarsınız, diğerini geriye ve bu iki nokta ile duvara doğru ilerlersiniz. Eğer burada bir gerilim hissettiyseniz her şeyi doğru yapıyorsunuz demektir. Eğer gerilmiyorsa o zaman ayağınızı biraz daha ileri koyabilirsiniz. Geriye, buraya. Bir gerilme hissettiyseniz her şey yolundadır. Bu sırada beliniz gerilmemelidir. Beliniz geriliyorsa gereksiz bir eğilme yapıyorsunuz demektir. İşte arkadaşlar, sizinle birlikte bu üç kası daha çok düzene soktuk. Şimdi diyafram üzerinde etki yapacağız. Sadece koşulları oluşturduk. Şimdi sol taraftan nefes almanızı sağlayalım. Hissettiklerinizi hatırlayın. Son kez sadece bir taraftan nefes aldınız. Şimdi bu egzersizden sonra hayatınız değişecek. Çünkü artık 2 kat daha fazla hava alabileceksiniz. Hazır mısınız? Yorumlara yazın. Şimdi tek bir nefeste yazın ve karşılaştırın. Etkiyi hemen fark edeceksiniz. O halde arkadaşlar, diyaframın çalışmaya başlaması için harekete geçelim. Peki, bunun için ne yapmalıyız? Eğer hangi tarafınızın çalıştığından emin değilseniz, egzersizleri her iki tarafta da yapabilirsiniz. Ama bunun için bir basamak veya örneğin kalın bir kitap gibi üzerinde durabileceğiniz bir şeye ihtiyacınız olacak. Ayakta durun, bir şeye tutunabilirsiniz. Bir ayağınız basamakta, diğeri değil. Göreviniz ayağınızı aşağı çekmek, sanki aşağı çekmek istiyormuşsunuz gibi ve sonra yukarı kaldırmak. Ve şimdi aşağı çekmek için nefes alacağız. Şimdi nefes alıyoruz, ayağınızı yere ulaştırmaya çalışıyorsunuz ve nefes verirken ayağınızı yukarı çekiyorsunuz. Bu hareketi her iki tarafta 10 kez yapabilirsiniz. Sonra aynısını karşı tarafta yapın. Burada aslında ayağınızın olduğu tarafta bir destekle bu pozisyonda durmanız daha iyidir.
Burada nefes alıyorsunuz. Nefes alırken ayağınızı aşağı çekiyorsunuz, yere ulaşmaya çalışıyorsunuz ve nefes verirken onu yukarı çekiyorsunuz. Nefes al, aşağı, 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 aşağı ve nefes ver, yukarı. 10 tekrar yapın ve diyaframınız yeni şarkılar söylemeye başlasın. Sizi memnun edebilir. Sizi eğlendirebilir. Artık göğsünüzün tamamıyla nefes alacaksınız. Evet arkadaşlar, bu egzersizi deneyin. Yorumlara nasıl nefes aldığınızı yazın. Hadi hepimiz çalışıyoruz, antrenman yapıyoruz, yazıyoruz, beğeniler koyuyoruz. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.